Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Nezer Germiyen'in babası konuştu, akıllar karıştı derken, Lütfiye dosyasında, Yasin konuştu, olaylar yine karıştı. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup bildirim çanını açarsanız sevinirim. Nezer Germiyen'in babası, verdiği röportajda, Nezen'in bedeni bulunduğunda, D N A testi yapıldı, benimle tutmadı, annesiyle tuttu. Üstelik, yıkamaya götürüldüğünde, orada çalışan bir kadın, bu hiç on üç on dört yaşındaki birinin kemiklerine benzemiyor, dedi. Ayağında da bir iz vardı, bisikletten olmuş olabilir, Nezen'de o da yoktu. Ben açıkçası inanmakla inanmamak arasında gidip geliyorum, diyerek akılları epey karıştırdı. Lütfiye dosyasında ise, Lütfiye'yi en son gören kişi, Yasin konuştu. Yasin, kaybolduğu akşam ben Lütfiye'yi gördüm, nereye abla dedim, işim var seni sonra ararım deyip gitti, üç dört tane kötü adam vardı. Onlara doğru gitti, bir saat kadar sonra beni aradı. Ben gidip aldım onu evine görürdüm. Evde eşi falan da vardı. Sonra telefon geldi Lütfiye'ye. Lütfiye, tamam ben geliyorum, dedi. Ama Duran istemedi, gitmeyeceksin dedi. Lütfiye'yi almaya iki araba geldi, biri beyaz, diğeri yeşil ya da mavi. Biz Duran'la camdan baktık. Sonra Lütfiye gitti. Ama evin önünde ağaç vardı, hangi arabaya bindiğini görmedim. Ama tüm bunları yapan da Lütfiye'nin yaşamına son veren de Duran'dır, dedi. Ancak Duran Bey, bu ifadeleri, yani Lütfiye'nin o gece eve uğradığını kesinlikle kabul etmedi. Evet dostlar, dosyalar birleşince hem kolaylaştı hem de zorlaştı açıkçası. Sizler neler düşünüyorsunuz, sizce dosyalar birlikte mi çözülecek? Yorumlarınızı belirtirseniz birlikte tartışabiliriz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.